Nazar, Arapçada bakmak veya görmek anlamına gelir. Türkçede ise göz değmesi olarak bilinir. Bir kişinin bakışlarının karşısındaki varlık üzerinde zarar verici etkiler oluşturabileceği inancını ifade eder. Kur'an-ı Kerim'de Kalem Suresinin 51. ayetinde şöyle buyrulur: İnkar edenler zikri, Kur'an'ı işittiklerinde neredeyse seni gözleriyle devireceklerdi. Bu ayet nazarın etkisine işaret eden bir delil olarak yorumlanmıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de nazarın gerçekliğine dikkat çekmiş ve şöyle buyurmuştur: Göz değmesi haktır. Eğer kaderi geçecek bir şey olsaydı bu göz değmesi olurdu. Nazarın sebepleri. Nazarın temelinde genellikle haset, kıskançlık yatar. Bir kişi başkasının sahip olduğu bir nimeti kıskanarak veya aşırı hayranlık duyarak baktığında, istemeden de olsa nazara sebep olabilir. Bu durum, kişinin içindeki olumsuz duyguların bakışlarıyla birleşerek karşı tarafa zarar vermesi şeklinde açıklanır. Nazarın belirtileri. Nazar değen kişilerde fiziksel ve ruhsal bazı belirtiler ortaya çıkabilir. Bunlar arasında ani halsizlik, baş ağrısı, uyku düzensizlikleri, iştahsızlık, sık esneme ve genel bir huzursuzluk hali sayılabilir. Bu tür belirtiler tıbbi bir sebep olmaksızın aniden ortaya çıkıyorsa nazardan şüphelenebilir. Nazardan korunma yolları. İslam'da nazardan korunmak için bazı manevi tedbirler önerilmiştir. 1. Allah'a sığınmak. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem nazardan korunmak için Allah'a sığınmayı tavsiye etmiştir. Bu amaçla Felak ve Nas surelerinin okunması önerilir. 2. Koruyucu dualar okumak. Ayetel Kürsi, İhlas, Felak ve Nas surelerinin düzenli olarak okunması, nazardan korunmada etkili kabul edilir. 3. Nazar değdiğinde yapılması gerekenler.
Nazar değdiği düşünülen kişi için, nazar değdiren kişinin abdest alıp, bu abdest suyunun hasta üzerine dökülmesi şeklinde uygulamalar bulunmaktadır. Nazarın bazı sebepleri. Kıskanmak ve haset. İslam'da haset ciddi bir ahlaki sorun olarak kabul edilir. Bir kişi başkasının sahip olduğu bir nimete, başarıya veya mutluluğa bakarak ona zarar vermeyi istemese de, içindeki kıskanma duygusu nazara yol açabilir. Bu, bazen kişinin kendi bilinçli iradesi dışında gelişir. Kıskanmak, İslam'da yasaklanan ve kötülüğe yol açan bir davranış olarak görülür. Kıskançlık sadece maddi şeyler değil, manevi güzellikler, başarılar ve mutluluklar da dahil olmak üzere her alanda ortaya çıkabilir. Aşırı hayranlık. Bir başka nazar sebebi ise aşırı hayranlıktır. Bir kişi başka bir kişinin güzelliği, başarıları veya sahip olduğu nimetlere duyduğu aşırı hayranlıkla istemeden de olsa o kişiye zarar verebilir. İslam her türlü aşırılıktan kaçınılması gerektiğini belirtir. Hayranlık doğrudan bir göz değmesi yaratmasa da, içinde barındırdığı aşırı yoğun duygular, bakışların olumsuz bir etki yaratmasına neden olabilir. İnsanların gözlerinden yaydığı enerji. İslam alimleri bir kişinin içindeki duyguların gözleri aracılığıyla dışa vurabileceğine inanırlar. Gözler bir insanın duygusal durumunun yansımasıdır. Eğer bir kişi başkasına bakarken bilinçli veya bilinçsiz olarak kötü duygular taşıyorsa, o bakışlar o kişiye zarar verebilir. Bu yüzden nazar sadece kötü niyetli bir bakış değil, bazen insanın içindeki olumsuz duyguların bir dışa vurumu olabilir. Nazarın etkileri çoğu zaman görünür bir şekilde ortaya çıkar. Bir kişinin nazardan etkilenip etkilenmediğini anlamak, bazı fiziksel ve ruhsal belirtilere dayanarak yapılabilir. Bu belirtiler nazarın kişiyi ne kadar etkilediğine ve ne kadar güçlü bir şekilde geldiğine bağlı olarak değişebilir. Fiziksel belirtiler. Nazar değen bir kişi ani bir halsizlik, baş ağrısı, mide bulantısı, yorgunluk gibi belirtiler yaşayabilir. Ayrıca gözlerdeki açıklık ve canlılık kaybolabilir.
Kişi kendisini enerjisiz hissedebilir. İştah kaybı, uyku düzensizlikleri ve sık sık esneme de nazarın belirtileri arasında yer alır. Ruhsal belirtiler. Nazar değen kişi kendisini depresif, huzursuz ve sıkıntılı hissedebilir. Bu ruh halindeki ani değişiklikler bir anda moral bozukluğuna yol açabilir. Aynı zamanda kişinin etrafındaki insanlar onun davranışlarında belirgin bir değişik gözlemleyebilir. Nazardan etkilenen kişi sık sık depresif duygular içinde olabilir veya kendini daha önce hiç yaşamadığı bir şekilde yorgun ve tükenmiş hissedebilir. Davranışsal belirtiler. Bazı kişiler nazar değdiği zaman rutin aktivitelerinde bir düşüş yaşayabilirler. Çalışma performansları azalabilir, daha önce zevk aldıkları şeylerden artık keyif almaz hale gelebilirler. Aynı zamanda kişi her şeyin ters gittiğini hissedebilir ve hayata karşı isteksiz bir yaklaşım geliştirebilir. Nazarın olumsuz etkilerinden korunmak için İslam'da çeşitli manevi tedbirler ve dualar önerilmektedir. Bu tedbirler nazar değmesinin zararlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Allah'a sığınmak ve dualar. İslam'a göre nazardan korunmanın en etkili yolu Allah'a sığınmaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem nazardan korunmak için Allah'a dua etmeyi ve özellikle Felak ve Nas surelerini okumayı tavsiye etmiştir. Bu sureler nazar gibi kötü etkilerden korunmada güçlü bir manevi kalkan işlevi görür.